Serpil Hanım. Feride Hanım nerede?
E, şimdi çıktı.
Demek sen kararını verdin Feride.
Feride'nin en zayıf noktası. Kardeşleri. Uzak dur mu demişti bana o? Ceylancığım.
Nehir abla.
Neden gelmedin bugün, aramadın da beni?
Ya ben dün geceden sonra çekindim aramaya. Öyle çekip gitmiş gibi oldum ama başka şeyler de vardı.
Başka şeyler demek.
Efendim? Duymadım.
Ee, diyorum ki eğer bugün müsaitsen bir alışverişe çıkalım, ne dersin?
Olur.
Tamam. O zaman sen nerede olduğunu bana yaz, ben gelip seni alırım, olur mu? Böyle kız kıza takılırız.
Olur tabii ki. Çok sevinirim Nehir abla.
Tamam canım. Ben holdingden çıkarken sana haber veririm.
Tamam.
Birkaç çanta, birkaç ayakkabı dünyasına gireceğiz. Çok keyifli.
Feride, sana bir şey söyleyeceğim ama lütfen beni yanlış anlama.
Yalçın, önce ben söylesem.
Tamam.
Bu isteme mevzusu. Ben sadece babamı kırmamak için.
Oh. Çok şükür. Ben de bunu nasıl söyleyeceğimi düşünüp duruyordum.
Neyi?
Feride, bizden çift olmaz. Olamaz. Ablamın işi güzelleşti.
Evet. Ben seni kıracağım diye çok korktum Yalçın.
Aynı şekilde ben de. Sen benim için Emine'den farksızsın.
E o zaman niye evet dedin ki?
Seni Aziz'den korumak için.
Yalçın komiksin gerçekten.
Belki. Ama öyle işte. Sana bir şey söyleyeceğim. Artık hızlı hareket etmemeye karar verdim ama bugün emniyete kayıp ihbarı yapıldı. İki genç. Bir süredir ortalıkta yoklarmış. Sanki yer yarılmış içine girmişler. Kayıp başvurularından biri Şamil Sezgin. Şükrü'nün aradığı son kişi.
Onun zaten ismi bizde vardı. Diğeri de muhtemelen senin gördüğün üçüncü kişi. Murat Yavaş.
Yani?
Yani artık eşkalleri elimizde. Adamların ne ölüsü ne dirisi ortada yok anlayacağım.
Artık sana nasıl yardım ederim bilmiyorum. Şükrü denen adamın telefonunu verdim zaten sana.
Feride, sana açık olacağım. Aziz'e karşı ne hissediyorsun?
Ne hissedebilirim ki? Nefret ediyorum sadece.
Buna sen inanıyor musun?
Evet.
Feride bak, sevgi ve nefret birbirine yakın dururlar. Eğer gerçekten öyle düşünüyorsan sana inanmak istiyorum. Ama bu adama karşı ne yaşarsak yaşayalım ki kafamı karıştıran çok fazla şey var.
Benim de. Salih Baba, Abdullah amca özellikle onlar.
Kesinlikle. Ama bir şey, içimde bir şey beni sürekli tetikte tutuyor. Bu adam katil Feride.
Yalçın, ben şu an Aziz'in yanından bir yere kımıldayamam. Hele dün hastanede anlattıklarından sonra bir yere gitmem. Ben Fırat'ı çıkarayım derken şimdi de Ceylan geldi holdingde işe başladı. Yani Aziz... Aziz Bey.
Feride, o geceye dair tek bir şey. İşime yarayabilecek tek bir şey verirsen eğer, gözden kaçırdığımız, hatırlayabildiğin, Aziz'in gerçekten nasıl bir adam olduğunu anlayacağız. Suçlu mu değil mi anlayacağız.